Öncelikle neye bakacağız? İlk önce Bitcoin'e bakacağız. Şimdi genel olarak konuşursak yükseldik biz. Neye göre yükseldik? Bitcoin'de yükseldik. Genel olarak altcoin'lerde ekstra bir ayrışma var şu an. Ve genel olarak da bakarsak bunun sebebi Trump'ın iyi söylemleri vesaire. Ama her şey bir şeye sebeptir. Yükseleceği vardı zaten biraz da. Böyle de düşünebilirsiniz arkadaşlar. Ama bunun işte sonrasında ne olacak buna bakacağız. Şurada güzel bir arkadan gelen yükseliş trendimiz vardı. Altlardan gelen. Biz bunu hep zaten bunu baz alıyorduk. Bunu baz alıyorduk. Buradan çok güzel tepki aldık. Zaten bunu Twitter'da vesaire her yerde paylaştık.
Tam da nokta atışı.
Tam da nokta atışı.
Aynen.
Onu nereden döneceğini söyledik arkadaşlar. Burada zangır zangır titriyor derler. Ben vallahi çevreme mevreme Twitter'da herkese ben dedim son şans. Çünkü dominans zirvede ve Bitcoin ezil, ezilmenin de ötesinde. Sonrasında işte burası artık aslında altcoin'ler için dipti. Altcoin'ler için dipti. Çünkü Bitcoin'in en büyük düzeltmelerinden biriydi bu sezonda. Çünkü yani yüz sekizden yetmiş altılara düştük ve dominans daha da zirveye çıktı. Sonrasında arkadaşlar burada önemli